Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oynamayı pek beceremediği bir kahramanla karşınızdayız. Evet, Ling kahramanı. Ling kahramanı yeni kostüm geldi arkadaşlar. Muhteşem muhafız diye special bir kostüm geldi. Ee, bu kostümü ben karakterime satın aldım. Heroine'e kadar oynamasam da e, hesabıma satın aldım. Ee, karakteri ne kadar oynamasam da e, yine sizler için bir video çekeyim dedim. Çünkü e, Ling'i çok isteyen olmuştu. E, YouTube'da da videolarım bayağı bir azdı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ee, karakter biraz fazla uçan kaçan olduğu için ben böyle uçan kaçan hero'ları pek sevmiyorum arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ee, bu yüzden pek Ling e, çekmiyordum.
Ez ve geç.
Ama bir deneyeceğim.
Minyonlar
Uzun bir zaman oldu oynamayalı. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Ee, Discord'da da yakında bir çekiliş yapacağım. Discord'umuza da katılmayı unutmayın şimdiden. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar.
Görkemli olmanın başka bir deyişi.
Elit ya da epik kostüm olacak. Tamam. Güzel güzel güzel.
Hak ettiğin tekrar kazanacağım.
Güzel gel. Hop. Hadi be, yedik onu. Şunu almalıyız. Bir dakika, açılma ona.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Tamam gel. Güzel. Ben alayım hatta istiyorsan bunu. İyi lan bu arada manası iyi yenileniyor artık, enerjisi. Önceden çok kötüydü bu karakter. Ciddi söylüyorum bak.
Ben kendimi bile tanımıyorum. Hiç fena değil.
Şunu da alalım hemen. Hızlı hızlı. Ölür müsün kardeşim?
Kaç ya da ölümü tat.
Of, aşağıda ikili combo yapıyorlar bizimkilere. Öldürdüler. Canı da az aslında. Uçmam lazım ama sürede bırakamayacağım.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Abi karakter önceden tutamıyor bunları. Sen onların yanına geç ya.
Takımın bir kule yıktı.
Oha.
Düşman katledildi.
Yukarıda adamı dövdüler.
İki de iki.
Bravo.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Tekrar kazanacağım.
Neyse, vurmayacağım fazla.
Katil.
Daha da toparlayamadıydık zaten.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir
Tamam.
Kardeş hadi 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 hadi, boş yapma.
deyişi.
Enerjiyi iyi yeniliyor bu arada çalıdayken. Önceden yenilemiyordu. Şeydeyken, duvardayken.
Onu öldür.
Öyle bir sıkıntısı vardı karakterin. Şimdi bayağı düzeltmişler yani. Şimdi neden banlandığını anlıyorum artık. Şimdi sıralı maçlarında ufak ufak banlanmaya başladı karakter.
Turtle'dayım. Umarım gelen olmaz.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
İyi güzel, gelen olmayacak abi. Burada üçler çünkü.
Bu görev asla
Görüyorum orada Popol'ü.
Takımın kaplumbağayı takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel.
cesurdan yanadır.
Kardeş at at bak geldi kafama. A kafam a yarıldı a. <laughs> Şimdi ee, şuna genellikle böyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar.
Ölümcül bir darbe.
Ee, önce deli gibi farmlıyorlar. Oyunun ilk başlarında eğer beleşkil yoksa dalmıyorlar.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Şöyle. Eğer beleşkil baktılar ki alamıyorlar, dalmıyorlar abi.
Hiç fena değil.
Şöyle enerjisi genellikle yüksekte gezmeye çalışıyorlar. Tabi takip ediyoruz. Kimler neler yapıyor, ne oluyor. Orada kalabalık bayağı. Şimdi gold'umu en az adamların kasmışlarından bir K, bir buçuk K önde tutmam gerekiyor.
Cesurdan yanadır.
Baktığımız zaman karakter felç.
Hiç fena değil.
<laughs> Çuğ gelene geçeni kestiği için altı kill'de.
Hiç tekrar kazanacağım.
Bak mesela beleş. Şimdi burayı da alalım.
Kılıcım
Şu gold amblemi mi? Yo değil.
gösterecek.
Gel gel. Gel kafana uçurayım gel. Şimdi bakalım iki bin beş yüz abi Brody'leri var. Hızlı kasılmam lazım. Daha hızlı kasılmam lazım. Çok daha hızlı olmalıyım.
Bu görev asla bitmeyecek. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Güzel. Hemen bunu alalım abi. Tekrar devam ki buraya. Ne diyor? İkisinin de ultisi yok. Devam.
Ben kendimi
Al bunu. Al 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 al.
Özür dilerim.
Yo yo iyi oyundu. Ben sana saldım zaten. Canımın içi. Bende var. Altımda var.
Takımın bir kule yıktı. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Çık abi oradan. Çık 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 çık.
Düşman seri katile bağladı.
Oo, düşman çılgın çıktı ha. Gel toplan buraya. Alalım kanka şunu.
Buraya kadar.
Tamam geri çekil tamam.
Efsanevi.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Ammo sakin ol. Ammo sakin ol. Seri katilim Ammo.
Kılıcım
Abi bir tane koydum ama mavi almamıştım daha.
gösterecek.
Şimdi gidip mavi alacağım. Şöyle şuradan mavilerimizi çökelim abi. Ulan karakter de iyiymiş ya. Ben bunu oynarım ara ara.
Kılıçla oynamak daha iyi hissettiren.
Elimde o kadar zorlanmıyor oynarken. Lan, oradan oraya vura nasıl vuramam?
Ölümcül fazlasıyla yeterli.
Oradan oraya vuramadım Fatih. Bir de buna canavar avcısı çıkıyorlardı. Ben de aynı şekilde yapacağım şimdi.
Kılıcım fena değil. Size ne düşündüğümü gösterecek. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Hiç fena değil. Hak ettiğini tekrar.
Tamam, bu da gitti. Güzel.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Lan. Öleceğim.
Ben
Öleceğim. Hop kaçtım.
Düşman katledildi.
Huu, ucuz yırttım. Biraz manayı şeyde tutmam lazım ya. Enerjiyi daha doğrusu.
hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Yüksekte tutmam lazım. Bir turtle alıp geleyim abi. Güzel ya. Hani kötü değil.
Takımın bir kule yıktı.
Oynanabilir. Kostüm de bu arada harbiden iyiymiş. Ee, kostümü de beğendim. Ama fark ettiyseniz abi, ee, bu aralarda şu son dönemlerde çıkan kostümler hepsi birbirine benziyor. Bana öyle geliyor.
Kendimi bile
Bilmiyorum siz fark ettiniz mi?
Ayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Sanki böyle Clint'in kostümü, Aldous'un kostümü. Kostümler hep birbirine benziyor abi.
kılıçla oynamak
Yapan arkadaş her kimse galiba tek bir dizayn üzerine mi ilerliyor, ne yapıyor anlamadım ki. Bana hepsi basit geliyor kostümlerin. Epi'yi bile basit gelmeye başladı.
asla bitmeyecek.
Aşağıya geliyorum şimdi.
Hiç fena değil.
Uçak açı uçuyorum, geliyorum. Duvardan geç, duvardan duvara, duvardan duvara. Semra Hanım.
Hiç fena değil.
Hop, duvardan duvara, hop.
Düşman katledildi.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
İkide iki.
Anne! Öldüm.
Ne düşündüğümü gösterir.
Kule altına girdik. Orada babaannemizi emçiklediler abi. Şimdi bakayım. Kuleden de hasar yedik orada. Şimdi bu build'i bu şekilde dizdik ama bu build'i bu şekilden çıkartabilir miyiz diye düşünüyorum. Şimdi bitmeyen savaş mantıken lazım yani abi. Hem B S düşürüyor, e, hem hareket hızı veriyor. Bu build'de görmüş olduğunuz gibi ayakkabı yok. E, zaten biliyorsunuz gerçek hasarı ayrı bir konu. E, bu kritik bir karakter. Vahşi savaşçının öfkesi de olabilir. O zaman Yedeniz kılıcına yer kalmıyor ya.
Yedideniz'in kılıcına harbiden yer kalmıyor.
Ya da ölümü tat.
Kallaydı iyiydi de kalmıyor. Kalmasını çok istedik, kalmıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşımı katletmeye başladılar bunlar. Terbiyesizler.
We're ahead in gold. İkide iki.
Çok iyi. Şimdi duvar kombinasyonu da burada çok önemli. Hani hangi duvara, hangi pozisyonla nasıl gideceksin, bunları da e, bilmek gerekiyor. Feni gibi aslında.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Şuradan şeyleri de alalım da. Biliyorsunuz ki onları aldıkça arkadaşlar e, ikinci yeteneğiniz sıfırlanıyor. dört adet bırakması gerekiyordu sanırsam. Eğer bilmeyenler varsa.
Ölümcül bir darbe.
Güzel. Bak bitmeyen savaşı çıktım. Şu an daha iyiyim abi.
Bu görev asla bitmeyecek.
Şu alsın bunu. Heh. Uzak dur. Heh.
Kaç ya da ölümü.
Ezip babaannesini emçükledi.
Beni atlatmaya çalışabilir.
Hadi adamı nereye götürdün? Hadi.
İkide iki. İkide iki.
Kuleden ne hasar yedim be. Hiç combo yapamadım. <laughs> Ya gerçekten inanılmaz.
Canım kimi isterse onu öldürür.
Kulenin babaannesini kaçırdım. Minyon vurdu diyor. Minyon vurur kardeşim bu arada. Minyon lan bu, boru mu? O çıkana kadar şunu keselim abi. Şuradan yine farmlayalım. Farm iyi ya, yedi bin iki yüz. Rakipteki Brody biraz e, goldlanmış.
Kaç ya da ölüm.
Onu da hallederiz bir şekilde.
Hiç fena değil, hiç fena değil.
Lan gitme, gitme oralara vurma, gitme.
Kimi isterse onu öldürür.
Normal basit atakla keselim abi bunu.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Lezi'yi çok dövmüşler de Lezi niye hala ayakkabı çıkmadın kankam sen? Yakışıyor mu senin gibi bir delikanlıya ayakkabısızlık?
Takım arkadaşın katledildi.
Lan!
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanış. Hiç fena değil.
Orada bilerek ultiye basmadım ilk başta ki
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Size ne düşündüğümü gösterecek.
öldüm.
Hiç fena değil.
İyi oyundu. Kuleniz yıkıldı.
Hop. Kaçtım.
Kuleniz saldırı altında.
Maviyi aldım ama kaçtım. Babaanneme bile emçükleyebilirlerdi abi. Dur dur indireceğim ben onları ya, az kaldı dur. Geliyorum abi onlara, geliyorum.
Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Hiç buradan. Hmm, şagaron seni.
Ya da ölümü tat.
Abi kule altı agresifleşmeyeceğim.
Katledildi.
Hiç fena değil.
Bir düşmanı katlettin.
Öz. Kapat gibi vuruyor. Kaçın.
Asla bitmeyecek.
Leslie o Brody'yi alabilir misin? Aslında alır lan. Onu bir tek Leslie alır ha, doğru düzgün mantıken. Ama Leslie'nin de biraz temkinli olması gerekiyor tabi.
Hiç fena değil.
Oğlum karakterde acemiyiz diye ne şekil yapıyorsunuz lan?
Yan yanadır.
Hı? Ayıp değil mi lan? Ferhat abinize böyle. Lord'a girsek mi acaba ya?
Tekrar kazanacağım.
Ne diyorsunuz? Girdim ama Selena geliyor galiba.
Görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Silvanna da geliyor arkadan. Oo hepsi geldi.
Bir şey kılıçla
Aldım ama.
Düşman katledildi.
Çıktım oradan. Vallahi Lord alıp direkt nasıl topuklanır oynat bakalım. <laughs> Oho hadi manyak. Hadi bakayım. Baba yarro.
fena değil.
Hiç fena değil. Tamam, rakip takım yenilgiyi kabullendi. Vallahi elimden geldiğince oynadık bro sizler için. Çok daha iyi olabilirdi ama gerçekten karakterle ya üç ya da dört maçım falan var yani. Öyle profesyonel olduğumu da iddia etmiyorum. Benden çok daha iyi oynayanlar olabilir. Evet, Chu'yu tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel oynadı. Seni de tebrik ediyorum. Sen de çok güzel oynadın. Bu arkadaşımız da gerçekten çok güzel oynadı. Baktığımız zaman kırk yedi K hasar vermişim. Ee, takım savaşlarında yüzde kırk bir, alınan hasar otuz sekiz K. Güzel hasar almışız. Ee, kulelerde pek etkisi olmamış. Genellikle gittik, ince detaydan çaldık, geldik abi. Ee, bu karakterde hızlı olmanız çok önemli. Ee, hızlı düşünmeniz çok önemli. Ve killleri asla kaçırmamalısınız arkadaşlar. O bot lane'de en son bir üç kişinin arasına daldım. Orada ben hızlı olmadığımdan o fight gitti. Yoksa üçünü de çok rahat kesebilecek bir karakterdi kendisi. Ee, kostüm için de oynamış olduk. Hem de sizler için de oynamış olduk. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.